Alo Cihan Albora ben... Müsait değilim. Merhaba Cihan Albora. Müsait Al değilim. Şey, şebeke çekmeye dur. şebeke çekmeyince Cihan Bey bazen böyle şeyler söyleyebiliyor. Şebeke çekmemiz ne demek ya? Dağ başında mı bu adam? Valla bence öyle. Dağ başı mı burası? Değil Kendinizi... mi? Allah'ım tokadın valla bir yapıştırdı. Her şey yolunda mı? Valla yenge biraz zorluyor. Aliye Hanım. Dayı çekil. Aliye Hanım olacak şeydir bu bak. Allah aşkına ya. ya kim ya çekil. Aliye Hanım bak. Anne babama şarap patlı diyor. Çal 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 çal. Şarap patlı diyor. Pat pat pat. Babanca mı Ha. Hem o yedirim hem de selam olur. Ha. E ben motor da kayınken lazım. Yenge Yeter karışma. Yarısını bak. Yenge <laughs> <laughs> <Yine> tamam. <laughs> İnsani. Tamam yenge bir. İyice bastır. Tamam bastırıyorum tamam. O ne dediğini bilmiyorum. Şahin. Merhaba ker. Selamun aleyküm gel. <laughs> Düşüdü. <laughs> <laughs> Çok, ve Çok silahı cebine. Allah. Kalo. Ha, oğlum. abi. <laughs> <laughs> ne no, no oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne lan? Ne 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 oluyor lan? Ne oluyor lan? Baksana sen. Bizim de yardım edelim. İstemez. Johnny. Johnny? Oh. Damat, <laughs> Damat Bey de geldi. Yüzükleri alabilir miyim? Tamam, <laughs> tamam. Lütfen taşlı olsun başka türlü takma. Senden de reddediyorum. Ailenden de reddediyorum. Sanki biz sana çok bayılıyoruz da. Takmam lazım. Klima aç. Üşüyorum, çıplak. Kulak mısın? Düne baştan yanlışlıkla gidiyor. Bu Bahadır vekaletini azledeceksin. O oh, çubalı avukatla görüşmeyeceksin, onunla çalışmayacaksın. Kesin o Özkan Fesleğen'i duydu yetiştirdi Demir'i. Demir'e çalışıyor Fesleğen'i. Yani. Sıkıntı yok Fesleğen, şey müdürünüz bizim damat olur, tamam mı? Can durdurun şunu ya. Varmayın Allah aşkına ya. Ben hallederim. Süreyi kediye emanet ettik değil mi? Osmanlı tokatını ona bir yapıştırdı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Elma değil, armut değil. Ne o? Baksın işte. Ne yapıyorsun? Gel, ya devletleri. Aşağılık! Zorba! Ali ya düzgün konuş, beni bir dinle. Çok merak ettim. He? He? Niye her yerdesin? Değil Emir sen neredesin? Hadi gel. Hadi ulan! Hadi! Hadi! Sakin! Teşkale yapma! Teşkale yapma! Olmaz! Sevgi! Yavaş! Sevgi! oyunu orada. Oğlum, Oğlum, bak o babanın evinde verdirdiğin yemini bana tutturmayın. Çıkanla birlikte. Sadece... Allah'a hamd edelim. Dur dur dur. Bak tamam. bir de sırıtıyor ya. Sen Allah Aliye'yle görüştürdüm Ali. Aliye'yle tamam. görüştürdüm. Aliye'yle görüştürdüm. Ya tamam sakin bak. Aliye'yle görüştürdüm. Haydi. Tamam. Haydi. Memur bey. Aliye sen niye beni anlamıyorsun ısrarla ya? Memur bey çıkar. Çıkarsın şu adamı lütfen. Tamam yorulma başına çıkacağım. Çık. Çıkacağım bak bu herifle çalışmayı bırakacaksın. Çık dışarı. Annem kızarsa çok kızar. Evet kesinlikle kızar. O yüzden anneye göstermek yok tamam. Ne yapıyorsun? Sen... Ne kadar bu? Çok Beni tehdit etti. Başka bir şansım yok. Para aldın, adam ol. kabrak. Ah, sık kısrak gibisin. Tavşan da. Dişliyor ha. Ya böyle konuşmayı bırak oğlum. Kapıya bağlasan köpeğe hakaret olun. Demir'in iti lan bu. Niye geldik şimdi buraya? Tatlılarla mı konuşuyorlar? Ferhat, bir şeyler. Onlar daha deliyorlar, ben... Bu duvarı mı çıkamayacağım Gel buraya. Ya ne yapıyorsun ya? Bırak! Bırak! Ne? Bırak, gözümü çıkayım. Ya yeter artık ya! Allah! Ya! Ya! Ya ne yapıyorsun? Bıktım ya. artık sen. Geç şuraya. Yenge! Abi yola iniyor. Görüyorum tamam. Yengeye bak. Kedi gibi atlıyor. Ağzına tükür. İyi misin? O sesler ne? Abi kahvaltı yapıyordum kendime. Tamam bir daha yemeğini ben öyle. Yedin mi sen bir şeyler? Allah Allah. He, göndereyim mi? Bak dünden beri buradasın. Bir şeyler istiyorsan göndereceğim çocuklara. Ya defol. Aç mısın değil misin? Defol ya. Cihan kalk git. Cihan defol. Sana ne ya? Sana ne? Kuru! <laughs> Hadi al kilak al. Bak bana bu. Kapıda mı yaptın Yok. Odana kamera koydu. İçip içip. Az kalsın. Kızı kırmamış gelmiş bu sanki. Abi kafayı buluyorum. Ne oluyor? Ben süs maymunu Ben... Ne o kadar içersen ağrır Yok seni görünce başladı. Efendi başka bir yerde kalacak. Param yok diyorum. Ne Ben de var. Burada fare çıkıyor bir yenge. Beyefendi kendinize gelin. Saçmalamayın lütfen. Sen sus. Şu odaları ilaçla. Sağ ol abi. Hadi gel. Emre dersin sağ ol. Anlamadın mı? Emre dersin sağ <laughs> Yavaş yavaş kiralık oldu. Param var diyordun o ders. Dikkat et kiralık Hayırdır siz Aynı kattayız. Farklı odalarda. Sabır. Sabır. <laughs> Sabır edeceğiz. Mahallenin yanına gidiyorum. Yürüyerek mi? Üç gün süre. Şifresi var gel açayım. Getir, getir. Lan oğlum, bizi mahvettin ha. Siz neredesiniz? Kundurlar! Kundurlar! Neredesiniz?